Yeter deyince oraya bineceğiz.
Tarlada marlada savaşın. Arabada savaşılır mı?
Savaşılır tabii.
Kaybettim. Kolumu kaldırdım yanımda.
Şeye götüreyim ya.
Bir daha oynayalım mı?
Onu boş ver.
Önce bir yere girip durmamız şart. Şart şart.
Şap şap.
Niye?
Yeni videodan herkese merhaba. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün 18 Ocak 2025. Artık 2025 demek tuhaf geliyor ama 2025 Cumartesi günü sabah erken yola çıktık ama gördüğünüz zaten buzlanma olduğu için yolda kazalar vardı. Haliyle biraz trafikte kaldık. Şu anda da saat 12 civarı Şile merkezdeyiz. Köye geçeceğiz. Ramazan, Bulut, ablamlar falan hepsi beraber markete gittiler. Birkaç eksik varmış. Onları da alacaklar. Sonra köye geçeceğiz. Uzun zamandır vlog çekmiyordum. Galiba 2-3 ay oldu. Bu süreçte çok fazla zaten Şile'ye de gelmedik. Gelirsek de böyle hani günübirlik geldik döndük. O yüzden vlog falan da çekmemiştim uzun zamandır. Evde de biraz hastalıklı bir dönem geçtiği için böyle hepimiz üst üste hasta olduğumuz için evde de çekmeye çok fırsat olmadı. Bu video ile beraber tekrar dönsek vloglara iyi olacak. Öyle. <sighs> Şimdi gelsinler, sonra köye geçelim artık. Kahvaltıyı yaptık. Bulut'u evde biraz zor zapt ettik. Havayı da böyle güzel güneşli görünce hemen bahçeye çıktık. Bulut'u biraz dolaştıracağız şimdi. Gerçi beni istemiyor. Halasıyla baş başa gezmek istiyormuş beyefendi ama <laughs> ben böyle arkadan tık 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 onları takip ediyorum diyeyim. Halasını görünce beni asla yanında istemiyor. Daha rahat oynayacak, serbest olacak. Öyle yani sabah çok güzel bir ayaz vardı. Gördünüz zaten arabanın üzerinde. Ama şu anda da bir o kadar güneşli, sakin bir hava var. Böyle biraz daha hani Yaz geliyormuş gibi, bahar gibi. Benim takip mesafesine bakar mısınız? Biraz yaklaştığım zaman böyle 1-2 metre kalınca gelme diyor. Ah, bir şey gördü kesin anne diye bağırıyor. Ne havuzu? Göl mü olmuş yoksa? Bakalım mı beraber? Hadi göster bakalım. Neyse.
Tane hem de orada bir tane daha var.
Gölün <laughs> vesilesiyle beni yanına çağırdı.
Bak çok yakınına gidelim. Aha.
Kafayı sokalım mı?
Bakalım.
Oo! Ne kadar derin olmuş Bulut burası.
Oo. Bak şurada da var, ileride de. O tarafa da bakalım.
Nerede?
Siz buradan gelmeyin.
Tamam.
Şurada, şurada.
Aha şurada önünde.
Ben inemem ki. Sen inebilirsin hadi.
İnmek istediğinde emin misin Nil? Dikkat et.
Heh. İşte bulut bir suya daha geldi. Şuraya basabilirsin sen alacağım.
Oo, burada da çok su varmış anneciğim.
Heh.
Zıplama ama, tamam mı?
Şuraya git. Bak şuraya git.
Çünkü öbür yağmur botların yok. Bunun bez yerleri su alıyor.
Tamam bak. Su çamurlu oldu. Anam.
Kurbağa var mı içinde?
Henüz yok.
Baloncukları patlatalım mı?
Au, ama üstümüze sıçrar. <laughs> Bulut yapma.
Bu neydi kız?
<laughs>
<laughs> Buradan böyle yukarı çık. Oradan böyle yukarı çık. Heh. Aferin sana.
Ve üçüncü göl.
Aha bir tane daha var.
Ben size dedim.
Üçüncü gölü buldun.
3 tane göl bulduk bugün. Yavaş yavaş olacak.
Oo. <laughs> Bir özgüven geldi gibi hissettim.
Bu çok, oraya çok gitme. Oraya çok gitme. Orası balçık. Şurada dur.
Bataklık orası anneciğim.
Şurada dur. Heh, tamam.
İnek var mı?
Buradan inekler su içmiş Bulut.
Evet.
Her tarafı suladık.
Hadi.
Haydi buradan böyle yavaşça gel.
Haydi.
Bir şey koktu ama adını vermek istemiyorum.
Hadi.
Domuzlar da gelmiş. Buradan yavaşça aşağı.
Yavaş.
Yavaş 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 bas. Bas bas bas. Tamam. Nuray sen de basabilirsin, korkma.
Tamam abla.
Şeyi yok, çimen ya. Yavaş ha. Tamam.
Ben de tam çünkü beyaz ayakkabılarımı giyecektim Nil. Dayın dedi ki onlarla gitmek istediğine emin misin köye?
Ben giydim.
<laughs>
Hadi orasına gidelim.
Şu ormana gidiyoruz çok ileriye.
Aman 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 aman.
Bakın çiviklerini göstereceğiz. Çok dikkat edin. Karşınızda yavaş, şurası da ıslak.
Tozluk giymiş gibi oldu.
Oo. Yel değirmenlerine karşı savaşıyor gibisin.
Gel bakalım. Burada biraz su var. Bataklık orası, dikkat edin.
Gözüne dikkat et ama.
Nerede?
Önünde bak.
Evet. Oh, <laughs> ulan. Dikkatli, sarhoş.
Anneciğim yavaş, eline batmasın.
Hadi gidelim. Bu volkan nerede ya?
Burada bakın, bu ağacı görüyor musun? Böyle ilginç ağaç gördünüz mü daha önce?
Şu an yokuş yukarıya çıkıyoruz.
Nerede söyle bakalım.
Ben onların gittiği yerlerden gidemiyorum. Dolaşacağım.
Anlatıyoruz. Bu bir gökçe ağaç çalısı. Gökçe ağaç çalısı zamanla sarmaşığa yenilmiş ve kendine zehirli sarmaşıklar oluşturmuş.
Evet, sopaları bırakmıyor. Bak bir de sopaları bırakmıyor.
Evet, artık bu bir yoksul, yalnız ağaç olmuş.
Abla üstündeki o yeşillik yosun mu öyle?
Evet, bunu tamamlıyorsun.
Bak. Kaplangoz.
Bu neden oluşuyor biliyor musun?
Dur.
Şu beyazlıklar.
Nerede?
Buradaki havanın çok temiz ve çok ferah olmasından ağaç kendine böyle koruyucu bir takaka oluşturuyor.
Oh.
Takaka ne?
Bak
Tabaka.
Tabaka.
tuttu.
<laughs>
<laughs> Oh.
Dokunsam ne olur? İçinde var mıdır?
Ya da ben fırlattım anlattım öyle yalan oldu, bilmiyorum. <laughs>
<laughs> Araştırırız, öğreniriz.
Araştırırız öğreniriz.
Dur dur dur.
Evet. Burada bir besin kaynağı bulduk. Bu nedir? Bir zamanlar kemermiş. Artık değil. Bir işe yaramıyor.
O ne?
Kemermiş ama bozulmuş atmış.
Yılan derisi gibi ne?
Yılan derisi gibi olmuş. Ve işte başka bir yalnız ağaç. Merhaba yalnız ağaç.
Kaplangoz bulur mu?
Hey Kaplangoz, neredesin?
Buldum bir tane ama içinden
Evet, bir dağ tepe dolaştık. Şöyle yüksekliği göstereyim. Şimdi geri dönüyoruz yavaş yavaş. Bulut'a gel seni öpeyim dedim. Hızlı bir dönüş oldu onunkisi. Kaçmaya başladı.
Bakın çocuk tepeye çıkıyor. Bu tepede ne olabilir?
Wow wow wow. Bir tane öpebilir miyim seni?
Anne bak.
Efendim.
Burası bir tepe.
Wow.
Woo! <laughs>
Kim?
Teletubbies.
One, two.
Teletubbies.
One, two, three, go. Sen de yap.
Aslan kaç. Para para pam. Aslan kaç. Para para pam.
Go, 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 go. Hayır. No, no, no. Ama orada çalılıklar var. Dikkatli ol, tamam mı?
Deneyebilirsin ama çalılıklar var alacığım. Biraz daha yukarıya.
1, 2, 3.
He, one, two, three, go.
Bakın yaptı. Yaptı.
Ben de neden bana bakıyor? İzin vermemi mi bekliyor acaba diye bekliyorum.
O da küçük mü?
Hava serin ama güneş de böyle tatlı tatlı bir ısıtıyor ya.
Hiç üşümüyorsun.
Üşümüyorsun evet. Ya da üşüyorsan da hissetmiyorsun yani.
Aynen.
Bazen öyle olur ya, yani dışarıdayken hava çok güzel dersin. Eve girince ne kadar üşüdüğünü hissedersin. Ay.
Anne!
Efendim.
Buraya gidiyorum.
Tamam, geliyoruz biz de peşinden.
Bulut dikkat edin. Bak orada bir tane daha varmış.
Neyse bizi istemiyordu ama. <laughs> Siz gelmeyin, hep beraber mi gideceğiz diyordu. Yanına gelince kabullendi.
Ya. Güzel.
Anne hiç tutamıyorum, çekiyorum.
Allah çekiyor.
Bulut dere olmuş mu burası?
Evet baksana. Çatır çatır suyun içinde bu.
Abla güzel sopa aldı.
Hadi baloncukları patlatalım. Ama çok patlatın sen. Bir tane yavaş.
Hadi bu.
Bir tane patlatacağım ama.
Aha koca.
Aa, sen.
Ne oldu? Çok temiz evet.
Oo, burası da
Ay.
Ha tabii ta yukarısı var Bulut. Bir tane daha var yukarıda. Ona da bakalım mı? Bulut. Bir dere daha var yukarıda. Ona da bakalım mı?
o kadar eğlenceli ki.
Nerede?
Kenara gel. Şu derenin başı var burada yukarıda. Bir şey olmaz, suyla temizle.
Şu an gel hala.
Şuraya bak. Ne güzel mi?
Geçer miyim ben abi?
Geçebilirsin tabii. Karşısı dümdüz siyah. Tutun. Heh.
Buradan geçebilir misin?
Evet sen de geçebilirsin.
Sen de mi geçmek istiyorsun?
Gel böyle.
Çok kayıyor ama.
Tamam. Elini ver bana. Git ileri doğru. Git anneciğim sen.
Yani
Sen de gelebilirsin biraz kaymadan. Tutayım mı seni?
Yok, geçerim herhalde abla.
Şurası biraz kayıyor. Uca bas. Biraz ileri doğru bas.
Tamam.
Hadi sopayla su çıkartıyoruz.
Geldim. Bulut, ben gideyim mi geri? Gideyim mi anneciğim?
Oy hala ne yapıyor?
Bak buradaki ağaç devrilmiş işte, gördün mü?
Suyu açıyorum sana.
Bak kökleri bile çıkmış. Devrilmiş bu ağaç.
Anne bu ağaç değil ki, bu ağacın.
Gel. Suyu açacağız gel.
Suyun yolunu açıyor hala.
Gel. Bak şimdi. Buraya kümelenmiş ya. Şimdi bunu açacağız, çok akacak.
Ay. Geldi misin sana?
Hı.
Bak ne kadar hızlı akıyor artık, gördün mü?
Buradan su akıyor mu?
Evet. Bak.
Yavaş yavaş.
Tamam.
Şimdi yolunu açtın mı?
Evet.
Merdiven gibi suyun yolu.
Artık daha çok akıyor oradan. Hızlandı, gördün mü?
Hı.
Hadi gel.
Nereye gidiyorsun?
Neresi yol?
Buraya gideceğiz mi?
Buradan da var. Böyle. Buradan da var yani.
Bunlar kokina değil mi abla?
Ha, al, orijinal kokina bu.
Ama şey yok.
Şurada da var bak.
Meyvesi yok şunlar.
Var üstünde şunun.
Hı.
Bakayım. Burası zaten sırf kokina olmuş. Bak onların hepsi
Hala.
Ha.
kokina.
Evet.
Hala.
Heh.
Şuradan mı gidelim, buradan mı gidelim?
Normalde bunlar kokina.
Oradan çıkacak yer var mı?
Bu yılbaşında satılanlardan.
Var var. Şuradan böyle var.
Hadi bakalım varmış. Gel bir deneyelim.
Bismillah.
Annenleri takip edelim.
Kokuyor çok kötü batıyor ya.
Oh.